dokuz on beş Haziran haftasına hazır mıyız? Bakın bu hafta bomba gibi bir hafta. Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiyor ve gerçekten hayatımızla ilgili artık yepyeni bir serüven ve yepyeni bir yolculuğa giriyoruz. Tabii ki bu yolculuk çok önemli. Merkür de Yengeç Burcu'na geçiyor. Bu da çok keyifli. on bir Haziran'da da Yay Burcu'nda bir dolunay var. Bu da içsel büyüme ve dışsal bir genişlemeye bize işaret ediyor. Tabii ki böyle bir takım sorularla karşı karşıya kalacağız. İçsel sorularla karşı karşıya kalacağız ama bu hafta güzel bir hafta. Neler yapalım, neler yapmayalım, nelere dikkat edelim? Bunları konuşalım. Vizyonunuzu genişletmeniz gereken, yeni hedefler koymanız gereken bir hafta diyoruz. O zaman hazırsak hadi bakalım burçlar özelinde başlıyoruz. Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar, bu hafta dolunay etkisi, aynı zamanda Merkür geçişi, Jüpiter'in geçişi çok e, heyecanlı olacak. Aileyle vakit geçirin diyoruz. Bu hafta aileyle vakit geçirme, ailenize ilgi gösterme, evinize, yuvanıza, evinizin içerisinde tadilatlar, eşyalar varsa, seyahatler varsa aileyle seyahat etmek için çok güzel bir hafta diyebiliriz. Evle ilgili kararlarınızı netleştirme zamanı diyelim. Duygularınızı çok fazla bastırmamalısınız. İç sesinizi küçümsememelisiniz. Birazcık duygularınızı konuşmanız gereken bir hafta olabilir. Ufkunuzu genişletin ancak gerçeklerden kaçmamanız da gereken bir zaman. Çünkü dolunay etkisi en çok da size bunları gösterecek. Köklerinize inmeden önce, yani sorunun köklerine böyle çok inmeden önce biraz daha ne yapabilirim ya da yeni şeyler yapabilir miyim sorularını bu hafta kendinize sorup bu şekilde sorunun köklerine inmeye çalışın. Yani eğer hiçbir çözümünüz yoksa ve sorunu iyice irdeliyorsanız bu size iyi gelmeyebilir. Çünkü bu da size e, ilerlemenize sebebiyet vermeyebilir. Çünkü ilerliyorsunuz. Şu anki pozisyonunuz çok başka bir pozisyon ve kendinizi değiştirdiğiniz bir dönemdesiniz. O yüzden bu fırsatı iyi değerlendirin diyoruz. Jüpiter'in yengeç geçişi, Merkür'ün yengeç, yengeçte olması, sizlerin hayatınızla ilgili nereye ait olduğunuz, nereye kök saldığınızı çok güzel bir buçuk sene boyunca zaten ifade edecek diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar, evet bu hafta ne yapmanız gerekiyor? Yakın çevrenizde konuşacağınız yazılı iletişimlerinizin artacağı bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Başkalarının yüklerini bu hafta çok fazla üstlenmemeyi seçin. Eski defterleri de çok fazla açmayın. Bu hafta eski konuşmalar, eskiden biriyle konuşayım demiyorsunuz. Merkür yengece geçiyor, Jüpiter yengece geçiyor. Çok duygusal hissedebilirsiniz. Dolunay etkisi var aynı zamanda. Maddi ve duygusal bir bağı artık serbest bırakmanız gerekiyor. Yani maddesel bağımlılıklarınız da varsa, maddi bağımlılıklarınız da varsa, bu her neyse bunları tamamen bırakmanız gereken mükemmel bir hafta. Kilo vermek istiyorsanız, şekeri bırakmak istiyorsanız, sigarayı bırakmak istiyorsanız bununla da ilgili çok çok önemli olacak. Eğer hayatınızda bu hafta bir şey bitiyorsa bu hayatınızın en büyük hafifliği olacak. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz.
diyebiliriz. Bu haftayı iyi değerlendirin. İyi haftalar. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, bu hafta parasal konularda yeni fikirler elde edebileceğiniz ve kazançlarınızı arttıracağınız bir hafta olduğunu söyleyebiliriz. Boş yere enerji harcamamanız gerekiyor. Savurgan e, olmamanız gerekiyor. İlişkilerde dürüstlükten şaşmamanız gerekiyor. Bu çok önemli. İlişkilerde daha dürüst davranmanız gereken bir haftadasınız. Çünkü yay dolunayı yaşayacaksınız on bir Haziran'da. Böyle gerçek değerinizi belirlemek zorunda kalacağınız konuşmalar yapabilirsiniz. Bunu yapmak zorunda olduğunuz insanlarla da muhatap olmamayı seçerseniz güzel olur. Çünkü gerçek değer bu konuşmayı yapmanızı gerektirmeyecektir. Yani buna gerek yoktur. Bu fikri barındırarak hareket edin. Çarşamba, perşembe günü yapacağınız konuşmalar ya da karşılaşmalar, toplantılar hayatınızda çok önemli olabilir. Çok duygusal çıkışlar yapmayın diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, kendinizi göstereceğiniz bir haftadasınız. Jüpiter yengece geçti. Bu iyi haber. Fikirlerinizi açıkça ifade ettiğiniz, kendi ihtiyaçlarınızı arka plana artık atmamanız gereken bir haftaya giriyorsunuz. Dolunay etkisi biraz olsun sağlığınıza dikkat çekiyor. Günlük düzende biraz sadeleşmeniz, beslenme şeklinizi değiştirmeniz, spora yönelmeniz size çok fayda sağlayacak bu hafta. Kendi iç sesin en güvenilir rehberin olacak bu hafta. Lütfen iç sesinize güvenin. Biri hakkında bir fikriniz varsa ya da yani tam bu hafta iç sesinizin yükseleceği bir hafta olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, bu hafta iç dünyanıza dönmeye başladığınız bir haftadasınız. Sezgilerinize kulak vermenizi tavsiye ederiz. Jüpiter'in yengece geçişi de size bunu te- destekleyecek ilahi bir koruma altına giriyorsunuz. Her şeyi kontrol etmeye çalışmayın artık ya. Akışa güvenin çünkü bir buçuk yıl boyunca e, akışa güvenen aslan ve yükselen aslanların şansının iyi gideceği bir zaman olduğunu söyleyebiliriz. Dolunay etkisiyle birlikte yeni biriyle tanışabilirsiniz. Aşka kapılarınızı açabilirsiniz. Aşk hayatınız, sevgililik hayatınız, eşinizle ilgili duygularınızda güzel gelişmeler olabilir. Bazen perde arkasında olmak sahnenin ta kendisidir deriz. İşte belki de perde arkasında yaptığınız, arka planda iyi hazırlıklar yaptığınız şeyler ilerleyen dönemlerde sizi sahneye alacaktır diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sosyal çevrenizi gözden geçirin, yeni vizyonlar geliştirin. Bu hafta en önemli konulardan biri. Eski düzene, eski duygulara takılı kalmayın. Ee, zaten Jüpiter Yengeç, Merkür Yengeç etkisini yaşayacaksınız. Dolunay etkisi de var. Bu da aileyle yüzleşmekten kaçmamanız gerektiğini gösteriyor. Aileyle yüzleşmeniz gerekebilir. Ee, belki gelecek birlikte kurduğun e, bağlantılarını şekillendirmeyle e, gerçekleşecek. Yani geleceğe gitmek istiyorsunuz. Belki gelecekle ilgili bağlantılarınız e, olsun istiyorsunuz. Artık böyle heves etmek, hayal etmek istediğiniz bir duygu, düşünce içerisindesiniz ama Ee, bu bağlantıları kuracak, güveneceğiniz dost yok, aileden biri yok, e, hayatınızda birileri yok duygusunu çok yaşıyor olabilirsiniz. Güney ay düğümü Başak. Sanki elinizden kayıp gidiyor. Ee, annenizin, babanızın sağlık sorunları olabilir. Bunlarla ilgili korkular, yalnızlaşma duyguları böyle bir tetiklenebilir, bir hayal kırıklığı içine girebilirsiniz ama hani bunları çok böyle yorumlamayın. Kendinizi bu şekilde yorumlamayın. Ee, biraz daha kendi geleceğinizi şekillendirirken birilerine dayanmaktan daha çok duygularınızı anlayarak ilerlemeyi seçin diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, bu hafta kariyere odaklanma zamanı. Çok büyük düşünün, büyük e, hareket edin ve büyük şeylerle karşılaşın haftası. Detayları çok gözden kaçırmayın, yüzeysel kalmayın. Detaylar çok önemli olacak bu hafta. E, dolunay etkisi var. O da yakın çevrenizde bir iletişim krizi varsa o netleşebilir. Seyahatler, yurt dışı planlarınız, yurt dışı ile ilgili çalışmalarınız varsa bunlar netleşecek. Hani belki pasaport işlemleriniz, belki yurt dışı ile ilgili işlemler bunlar varsa bunlarla ilgili güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ee, bu hafta böyle ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğinizin çok önemli olduğu bir hafta. Böyle ağzınızdan pat küt şeyler çıkmasın, dikkatli olun diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, eğitim, seyahat, yeni fikirler sizler için mükemmel bu hafta. Ee, bunlar için harekete geçin. Ee, maddi konularda değersizlik hissinden çıkmaya çalışın. Para ve özdeğerle ilgili çok net kararlar alın bu dolunayda. Yani parasal konularda çok net olmanız gerekiyor. Kendine biçtiğin değer hayatının sınırlarını e, belirleyecek noktada olacak. Bunları çok iyi bir şekilde yönetmenizi tavsiye ediyorum. Kendinizle yüzleşeceğiniz, sezgilerinizi ciddiye alacağınız e, bir zaman dilimi de olacak. Bunu da çok iyi bir şekilde ortaya koyacaksınız ama finansal kontaklarınızı da iyi bir şekilde bu hafta ayarlamanız gerekiyor diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yayı olanlar, kendinize böyle dolunay var, yüzleşeceğiniz bir zaman tabii ki. Sezgileriniz de çok önemli olacak. Ee, biraz böyle iç sesinizi çok bastırmak istemediğiniz, her şeyi konuşmak istediğiniz, ok yaydan çıktı diyeceğiniz bir zaman. Dışarıdan onay bekleme ya da e, böyle bir şeyleri bekleme, sabretme gibi konular çok ön planda olabilir. Kim olduğunuzu hatırlamanız gerekiyor. Yani birileri size özellikle bu dolunayda e, hatırlatabilir. E, kendi değerinizi hatırlatabilir, kendi başarınızı hatırlatabilir. Aslında ne kadar bazı şeyleri hak ettiğinizi hatırlatabilir. E, biraz böyle e, maskelerin düştüğü, maskeleri geride bıraktığınız, öyle diyelim. Daha şeffaf ve dürüst bir dolunay yaşayacaksınız. Bu, bu enerji içinde olacaksınız. Birazcık da kendinize dönmeniz gerekiyor. Artık insanları sorgulamadan hareket etmeniz gereken bir zaman kazançlarınızı da arttıracaksınız. Ekonomik açıdan güzel gelişmeler yaşayacağınızı söyleyebiliriz diyoruz. Keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, oğlaklar ortaklıklar, ilişkiler ve ruhsal derinliklere odaklanmanız gereken dönemdesiniz. Duygusal baskıları görmezden gelmemeniz gereken bir dönem. Gizli kalmış duygularla yüzleşebilirsiniz bu dolunayda biraz böyle arkanızdan dönen işler, konuşulan konular, yani biraz böyle bir endişe, kaygı, hayal kırıklığı yaşadığınız bir şeyler olabilir.
Ee, sadece biraz daha dikkatli olmanız e, gerekiyor. Neden dikkatli olmanız gerekiyor? Çünkü bazen kırdığınız yerler ya da kırıldığınız yerlere karşı e, çok yüzeysel hareket ediyor olabilirsiniz ve bu da sizi yoruyor olabilir. Biraz daha derin konuşmalar yapmak, bazı şeyleri çok daha net görmek adına önemli bir zaman dilimindesiniz. Farkında olmalısınız. Çevrenizde, ilişkilerinizde daha e, duyan değil, duyumsayan taraf olmalısınız. Belki diyeceksiniz ki bize böyle olunması gerekiyor. Kesinlikle katılıyorum. E, Oğlaklar hassas insanlardır. Venüs'ün boğaya geçmesiyle birlikte de bu hassasiyetleri bu konuda daha da zaten artacak. E, Jüpiter e, evlilik ve ilişkiler evine geçiyor, ortaklıklar evine geçiyor. E, şanslı da bir dönemi ifade ediyor diyebiliriz. Güzel bir hafta dileriz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar. Çalışma düzeniniz çok önemli olacak bu hafta. Sağlığınıza biraz daha bu hafta önem vermelisiniz. Plan yapmadan asla bu hafta herhangi bir risk almayın. Planlarınızı mutlaka yapın. Dolunay etkisi yaşayacaksınız. Arkadaş çevreniz, yeni bir yol ayrımı, arkadaşlarınızla ilgili tartışmalar olabilir. Biraz bunlara dikkat edin. Arkadaşlarınızın, dostlarınızın size değer vermediğini ve orada anlaşamadığınızı düşünebilirsiniz. Günlük alışkanlıklarınızı çok iyi belirleyin. Önümüzdeki aylar daha yoğun geçebilir sizin için. O yüzden bu dönem, özellikle bu hafta planlayacağınız her şey sizi geleceğe taşıyacak noktada olacak. Burada şanslı etkiler içerisinde olacaksınız diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, yaratıcı projelere odaklanma haftası diyelim sizler için. Duygularınızı ifade edeceğiniz, kariyer hedeflerinizde kendinizi küçümsememeniz gereken, birileri sizi aşağıya çeken davranışlarda bulunursa burada daha iyi hareket etmeniz gerekiyor. Yani ben varım, ben gerçeğim, ben e, bu noktada nasıl hareket ederim ve ne yapabilirimi sormanız gereken bir dönem. Dolunay etkisi aslında mesleki alanda da yeni bir karar alacağınızı, terfi etme, yer değiştirme, işinizle ilgili istifa etme, ayrılma kararlarını da tetikleyebilir. E, ama sanki daha güçlüsünüz, eliniz daha güçlü, kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. E, aslında içinizden gelen sese ayak uydurmanız gerekiyor. Daha cesur olmanız gerekiyor. E, Jüpiter yengece geçiyor, Merkür yengece geçiyor. Önümüzdeki süreçte de zaten artık Satürn balıktan çıktı. Şanslı, daha baskıdan uzak, her şeyi öğrenmiş, E, aklınızla hissettiğiniz aslında, aslında öyle diyelim. Artık eskiden belki hislerinizle sadece ilerliyordunuz. Artık aklınızla da hissediyorsunuz. Satürn balıktan çıktıktan sonra belki de en iyi kazandığınız özellik bu oldu diyebiliriz. Güzel bir hafta diliyoruz. Haftaya görüşmek üzere.